aslanım beni yavaş birader yavaş duvarları çiziyorsun bir de bana tamirat çıkaracaksın kiracımız hazır Zira Ömer Ya Ömer bir dur yapacak bir şey olsa biz öyle lokalde oturur muyuz herkesin eli kolu bağlı Baba dur. Baba Hoş geldin oğlum Baba doğru mu söylenenler? Murat. Hayırdır? Doğru mu? Vallahi Ömer. Yani ben elimden geleni yaptım. Da babana laf anlatamadım ki. Neyi anlatamadın lan? Neyi anlatamadın Murat? Oğlu. Annem. Hoş geldin oğlum. Hoş, hoş geldin yani, hoş bulduk. Yenge. Gözün aydın yenge. Anne niye çıkıyoruz evden? Ah oğluma. Ah. Sen yokken başımıza neler geldi bir bilsen. Askerdesin diye anlatamadık sana. Enişten olacak o serseri yüzünden. Elimizde ne var ne yok hepsini aldılar. hiçbir şey yok. Geri götürün eşyaları hadi. Ho! Hayırdır Ömer? O çantada 500 kağıt var herhalde. <gülüyor> <gülüyor> hani diyorum? Askerdeyken piyango falan vurduysa hiç haber vermedin kardeşine? Murat. Ben sana vurmadan çek git kapımın önünden. Ayıp oluyor birader. Murat abimle doğru konuş. Abiler konuşuyor. İndir elini. Duydunuz oğlumu. Hadi geri taşıyın eşyaları. Neyse. Haydut muyuz biz? Zorla sapmayacağız evi. Doldurursunuz. Bakmayın bunlara. Hadi. Senet var. Güzel kardeşim. Senet. Biz kimseyi evinden zorla çıkarmıyoruz ki. Borcunuzu ödeyin. Geçin oturun evinizde de. Hem sen daha anlamadan dinlemeden şehir eşkıyası gibi dalıyorsun ortalığa. Allah'tan başka kimseye borcumuz yok Murat. Şimdi bas git. Ulan edebinle ne çek git ananın baba yanına su falan. Ömer! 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 Adımlarına dikkat et bas geri. O hepinizin itip kalktığı tıfıl Murat yok artık karşında. Yerini bileceksin. Lafını bileceksin. Yakarım. Ömer! Bırak! Yapma oğlum. Bak yapma. Yapma bunu. Anne oğlum. sakin. Anne, Ömer. Sakin. Dur o, Ömer. Ömer. Anne sakin. Ömer. Ömer oğlum. Anne. Sakin. Oğlum yapma. Bana oğlum. Bak. O elindekini alırım. Önce ondan sonra sıkarım. Ömer ne olur yapma. Biliyorsun Ömer. değil mi? Yeter bu maskaralık. Eşyalara yardım et Ömer. Gidiyoruz. Ömer. Lafımı ikiletme. Gidiyoruz dedim. Bak dua et. Dua et askerden yeni gelsin. Ailen daha hasretini gidermeden evlat acısı yaşasın istemiyorum. Anladın mı? Yürüyün lan. Reis Bey. Susma hakkımı kullanmak istiyorum. Susma hakkını kullanmak istemen senin aleyhine. Avukatın anlatmadı mı sana? Konuşacak bir şeyim yok efendim. Efendim. Ben onun yerine konuşayım. Müvekkilim kendisinin ve ailesinin can güvenliğinden endişe ettiği için konuşmuyor. Tatar la kaplı Ahmet Tatar'ın başında bulunduğu suç örgütü bu işin sorumlusudur. Avukat hanım, biz burada yargılama yapıyoruz. Usuyla aykırı konuşmayın. Konumunuzda unutmayın. Sizin göreviniz savunma yapmak. Kimseyi itham etmek değil. Efendim, müvekkilimin savunmasını layıkıyla yapmak... ...ve maddi gerçekleri ortaya çıkarmak için uğraşıyorum. Müvekkilim bu suç örgütünün kurbanlarından biri. Burada asıl sanık kürsüsünde olması gereken Tatar Ahmet'tir. ben kendisine eninde sonunda buraya çıkarıp hesap vermesini sağlayacağım. Hoş geldin baba. Buyur. İskender, ben seni o koltuğa emanetçi olduğu oturtmadım. Geç otur. Ayrıca sana büyük geliyorsa söyle. İşler çok iyi gidiyor baba. Bu hafta göçmen işinden 19 milyon 200 bin dolar toparladım. Ben buraya iş konuşmaya gelmedim İskender. Eve en son ne zaman uğradın? Anneni ihmal etmiyor musun? Baba, inan aklımda. İşlerden, güçlerden bir türlü fırsat olmadı ki. Hiçbir iş aileden daha önemli değil. Annenin senden bahsetmediği bir saat geçmiyor. Yanında olup moral vermen gerekmiyor mu? Bu akşam gideceğim baba. Merak etme. Yavurdağlı kardeşler gelmiş abi. Ne istiyorlarmış? Al içeri. Buyur edilecek gibi gelmemişler abi. Hude hadsizlik İskender. Bu adamlar benim kapıma böyle gelmeye nasıl cüret ediyorlar? Müsaade et. Fuat. Gavur içeri al. Silahlarına dokunma huylanmasınlar. Ama adamları dışarıda kalsın. Niye ne oldu? Nerede bu adam? Benim Ali diye bir damadım yok oğlum. Ben sildim, sen de sil. Nasıl kız baba. Sen Ali'yi benden ayırmazsın. Ne yaptı da böyle konuşuyorsun? Gariban masumların hayatlarıyla oynadı. Bizi rezil, kepaze etti. Tövbe <laughs> estağfurullah. Ali gariban babasıdır bunu sen benden daha iyi biliyorsun oğlum. Eli daha fazla konuşturma oğlum. Üzülüyorum. Yüreğim yanıyor. Eğer çok istiyorsan git görüşe kendisini. Ali cezaevinde mi?